Bismillahirrahmanirrahim. 10. Hakikat bab Hikmet, inayet, Rahmet, Adalettir. İsmi Hakim, Kerim, Adil, Rahimin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki şu bekasız misafirhaneyi dünyada ve şu devamsız meydana imtihanda ve şu sebatsız teşirgahı arzda bu derece bahir bir hikmet, bu derece zahir bir inayet ve bu derece kahir bir adalet ve bu derece vasi bir merhametin asarını gösteren Malikül Mülkizül Celal'in daire-i memleketinde ve alemi mülk ve melekûtunda daimi meskenler, ebedi sakinler, baki makamlar, mukîm mahluklar bulunmayıp şu görünen hikmet, inayet, adalet, merhametin hakikatları hiçe insin. Hem hiç kabil midir ki o zat-ı hakim şu insanı bütün mahlukat içinde kendine külli muhatap ve cami bir ayine yapıp bütün hazain rahmetinin müştemilatını ona tattırsın, hem tarttırsın, hem tanıttırsın, kendini bütün esmasıyla ona bildirsin, onu sevsin ve sevdirsin. Sonra o bir çare insanı, o ebedi memleketine göndermesin. O daimi saadetgaha davet edip mesud etmesin. Hem hiç makul müdür ki, Hatta çekirdek kadar her bir mevcuda bir ağaç kadar vazife yükü yüklesin çiçekleri kadar hikmetleri bindirsin semereleri kadar maslahatları taksın da bütün o vazifeye o hikmetlere o maslahatlara dünyaya müteveccih yalnız bir çekirdek kadar gaye versin bir hardal kadar ehemmiyeti olmayan dünyevi bekasını gaye yapsın ve bunları alem-i manaya çekirdekler ve alemi ahirete bir mezraa yapmasın. Ta hakiki ve layık gayelerini versinler. Ve bu kadar mühim ihtifalat-ı mühimmeyi gayesiz, boş, abes bıraksın. Onların yüzünü alemi manaya, alemi ahirete çevirmesin. Ta asıl gayeleri ve layık meyvelerini göstersin. Evet, hiç mümkün müdür ki bu şeyleri böyle hilaf-ı hakikat yapmakla kendi evsaf-ı hakikiyesi olan hakim, kerim, adil, rahimin zıtları ile haşa sümme haşa muttasıf gösterip hikmet ve keremine, adil ve rahmetine delalet eden bütün kainatın hakayıkını tekzibetsin, etsin. Bütün mevcudatın şehadetlerini reddetsin bütün masnuatın delaletlerini iptal etsin. Hem hiç akıl kabul eder mi ki, insanın başına ve içindeki havasına saçları adedince vazifeler yükletsin de, yalnız bir saç hükmünde ona bir ücreti dünyeviye versin. Adalet-i hakikiyesine zıt olarak ve hikmet-i hakikiyesine münafi, manasız iş yapsın. Hem hiç mümkün müdür ki bir ağaca taktığı neticeler, meyveler miktarınca her bir zihayata, belki lisan gibi her bir uzvuna, belki her bir masnua, o derece hikmetleri, maslahatları takmakla kendisinin bir hakimi mutlak olduğunu ispat edip göstersin. Sonra bütün hikmetlerin en büyüğü, ve bütün maslahatların en mühimi ve bütün neticelerin en elzemi ve hikmeti hikmet, nimeti nimet, rahmeti rahmet eden ve bütün hikmetlerin, nimetlerin, rahmetlerin, maslahatların menbaı ve gayesi olan beka ve likayı ve saadeti ebediyeyi vermeyip terk ederek, bütün işlerini abesiyeti mutlaka derekesine düşürsün ve kendini o zata benzetsin ki öyle bir saray yapar, her bir taşında binlerce cenakışlar, her bir tarafında binler zinetler ve her bir menzilinde binler kıymetdar alat ve levazımat beytiye bulundursun da sonra ona dam yapmasın. Her şey çürüsün, beyhude bozulsun. Haşa ve kella, hayrı mutlaktan hayır gelir, cemili mutlaktan güzellik gelir, hakimi mutlaktan abes bir şey gelmez. Evet, her kim fikren tarihe binip mazi cihetine gitse, şu zamanı hazırda gördüğümüz menzili dünya, menba-ı iptila, meşheri eşya gibi, Seneler adedince vefat etmiş menziller, meydanlar, meşherler, alemler görecek. Suretçe, keyfiyetçe birbirinden ayrı oldukları halde intizamca, acayipçe Sani'in kudret ve hikmetini göstermekçe birbirine benzer. Hem görecek ki o sebatsız menzillerde, o devamsız meydanlarda o bekasız meşherlerde bu kadar bahir bir hikmetin intizamatını, o derece zahir bir inayetin işaretini, o mertebe kahir bir adaletin emaratını, o derece vasi bir merhametin semeratını görecek. Basiretsiz olmamak şartıyla, ile yakinen bilecek ki, o hikmetten daha ekmel bir hikmet olamaz.'' ve o asarı görünen inayetten daha ecmel bir inayet kabil değil ve o emaratı görülen adaletten daha ecel bir adalet yoktur ve o semeratı görünen merhametten daha eşmel bir merhamet tasavvur edilmez eğer farz muhal olarak şu işleri çeviren şu misafirleri ve misafirhaneleri değiştiren sultanı sermediğinin Daire-i memleketinde daimi menziller, ali mekanlar, sabit makamlar, baki meskenler, mukim ahali mes'ud ibadı bulunmazsa ziya, hava, su, toprak gibi kuvvetli ve şumullü dört ana maneviye olan hikmet, adalet İnayet merhametin hakikatlarını nefyetmek ve o anasır zahiriye gibi görünen vücutlarını inkar etmek lazım gelir. Çünkü şu bekasız dünya ve mafiha onların tam hakikatlarına mazhar olamadığı malumdur. Eğer başka yerde dahi onlara tam mazhar olacak mekan bulunmazsa o vakit gündüzü dolduran ziyaî gördüğü halde Güneşin vücudunu inkar etmek derecesinde bir divanelikle şu her şeyde bulunan gözümüz önündeki hikmeti inkar etmek, şu nefsimizde ve ekser eşyada her vakit müşahede ettiğimiz inayeti inkar etmek ve şu pek kuvvetli emaratı görünen adaleti inkar etmek. Haşiye: Evet, adalet iki şıktır. Biri müsbet, diğeri menfidir. Müsbet ise hak sahibine hakkını vermektir. Şu kısım adalet, bu dünyada bedahet derecesinde ihatası vardır. Çünkü üçüncü hakikatta ispat edildiği gibi, her şeyin istidat lisanı ile ve ihtiyacı fıtri lisanı ile ve ıstırar lisanı ile Fatır-ı Zülcelal'den istediği bütün matlubatını ve vücut ve hayatına lazım olan bütün hukukunu mahsus mizanlarla, muayyen ölçülerle bil müşahede veriyor. Demek adaletin şu kısmı vücut ve hayat derecesinde kat'i vardır. İkinci kısım menfidir ki haksızları terbiye etmektir. Yani haksızların hakkını tazip ve tecziye ile veriyor. Şu şık ise çendan tamamıyla şu dünyada tezahür etmiyor. Fakat o hakikatın vücudunu ihsas edecek bir surette hadsiz işaret ve emarat vardır. Ez cümle, kavmi ad ve semuttan tut, ta şu zamanın mütemerrit kavimlerine kadar gelen sille-i te'dib te ve taziyane-i gayet ali bir adaletin hükümran olduğunu hads-i kat'i ile gösteriyor. Ve şu her yerde gördüğümüz merhameti inkar etmek lazım geldiği gibi, şu kainatta gördüğümüz icraatı ı hakimane ve ef'ali kerimane ve ihsanat-ı rahimanenin sahibini, haşa sümme haşa, sefih bir oyuncu, gaddar bir zalim olduğunu kabul etmek lazım gelir ki, nihayetsiz muhal bir inkılab-ı Hatta her şeyin vücudunu ve kendi nefsinin vücudunu inkar eden ahmak sofestayiler dahi bunun tasavvuruna kolay kolay yanaşamazlar. Elhasıl şu görünen şu unat dünyadaki vüsatli içtimaat hayatiye ve süratli iftirakat mevtiye ve haşmetli toplanmalar ve çabuk dağılmalar ve azametli ihtifalat ve büyük tecelliyat ile ve onların bu aleme ait bu dünya yufani de kısa bir zamanda malumumuz olan semerat cüz'iyeleri, ehemmiyetsiz ve muvakkat gayeleri mabeyninde hiç münasebet olmadığından, adeta küçük bir taşa büyük dağ kadar hikmetler, gayeler takmak bir büyük dağa, bir küçük taş gibi muvakkat bir gaye cüz cüz'iye vermeye benzer ki, hiçbir akıl ve hikmete uygun gelemez. Demek şu mevcudat ve şu unat ile ve dünyaya ait gayeleri ortasında bu derece nisbetsizlik katiyen şehadet eder ki, bu mevcudatın yüzleri alemi manaya müteveccihtir münasip meyveleri orada veriyor ve gözleri Esma-i Kudsiye'ye dikkat ediyorlar. Gayeleri o aleme bakıyor ve özleri dünya toprağı altında, sümbülleri alemi misalde inkişaf ediyor. İnsan istidadı nispetinde burada ekiyor ve ekiliyor. Ahirette mahsul alıyor. Evet, şu eşyanın esma-i ilahiyeye ve alemi ahirete müteveccih yüzlerine baksan göreceksin ki, mucize-i kudret olan her bir çekirdeğin bir ağaç kadar gayesi var. Kelime-i hikmet olan her bir çiçeğin haşiye, sual, eğer dense, neden en çok misalleri çiçekten ve çekirdekten ve meyveden getiriyorsun?'' el cevap çünkü onlar hem mucizatu kudretin en antikaları hem mucizatı kudretin en antikaları en harikaları en nazeninleridirler hem ehli tabiat ve ehli dalalet ve ehli felsefe onlardaki kalem-i kader ve kudretin yazdığı ince hattı okuyamadıkları için onlarda boğulmuşlar tabiat bataklığına düşmüşler. kelime hikmet olan her bir çiçeğin bir ağaç çiçekleri kadar manaları var ve o harika sanat ve manzume-i rahmet olan her bir meyvenin bir ağacın meyveleri kadar hikmetleri var. Bizlere rızık olması ise o binler hikmetlerden bir tek hikmettir ki vazifesi biter, manasını ifade eder, vefat eder, midemizde defnedilir. Madem bu fani eşya başka yerde baki meyveler verirler ve daimi suretler bırakır ve başka cihette ebedi manalar ifade eder, sermedi tesbihat yapar ve insan ise onların şu cihetine bakan yüzlerine bakmakla insan olur.'' Fani'de bakiye yol bulur. Demek bu hayat ve mevt içinde yuvarlanan, toplanıp dağılan mevcudat içinde başka maksat var. Temsilde kusur yoktur. Şu ahval, taklit ve temsil için teşkil ve tertip edilen ahvale benzer. Nasıl büyük masrafla kısa içtimalar, dağılmalar yapılıyor, ta suretler alınsın, terkib edilsin, sinemada daim gösterilsin. Onun gibi bu dünyada kısa bir müddet zarfında hayatı şahsiye ve hayatı içtimaiye geçirmenin bir gayesi şudur ki, suretler alınıp terkib edilsin, netici amelleri alınıp hıfz edilsin, ta bir mecma ekberde muhasebesi görülsün ve bir meşher-i azamda gösterilsin, ve bir saadeti uzmaya istidadı gösterilsin. Demek hadis-i şerifte dünya ahiret mezraasıdır diye bu hakikatı ifade ediyor. Madem dünya var ve dünya içinde bu asarı ile hikmet ve inayet ve rahmet ve adalet var. Elbette dünyanın vücudu gibi kat'i olarak ahiret de var. Madem dünyada her şey bir cihette o aleme bakıyor, demek oraya gidiliyor. Ahireti inkar etmek, dünya ve mafihayı inkar etmek demektir. Demek, ecel ve kabir insanı beklediği gibi, cennet ve cehennem de insanı bekliyor ve gözlüyor.''